Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. on dokuz yirmi beş Haziran arası kahve falımıza sevgili oğlaklar. Böyle sık sık çekiyorum sizler için ama bir de böyle tarih belirtelim, öyle niyetlenelim istedim. Sizler niyetlenin, dileklerinizi bir içinizden geçirin. Ben de şöyle açmış bulunayım. Evet, ilk hissiyat olarak şu fincanın ortasındaki ve onun üzerindeki mücadeleye bakın. Biri, bir de cadı şapkası var. Hayatınızdaki kişi açmış ağzını, şöyle açtım ağzımı, yumdum gözümü misali. Ama siz daha yukarıdasınız, daha güçlüsünüz. O yüzden korkmayın. Ee, sadece sessiz, sakin ve arkanızda da koruyucularınız var zaten. Koruması olması ne demektir insanın? Yaradan tarafından korunuyor olduğundur. Demek ki iyi bir insan insansındır ve korunuyorsundur. Kişiler iyi olursa koruyucusu onu yaradandır. O yüzden kimseden medet beklemeyenin koruyucusu yaradandır. Aradaki cadı şapkalı kişi mutlaka hayatınızda bir birilerinin size bir şeylerle ilgili yaptığı kötülüklerdir. Karşınızdaki kişi de bundan etkileniyordur. Çünkü sizi kötü gösteriyorlardır. Burada bir dedikodu, bir şeye karşı da dikkat gözüküyor. Dikkat edin. Ee, insanlara çok böyle hmm, fırsat vermeyin. Ee, evet çok e, bunlar hep uyarı niteliğinde ama çok doğru ve yerinde olduğunu hissediyorum. Hmm, belki hani çok ters cevap vermemeniz gerekiyor. Biraz arının, arındırın bedeninizi. Çünkü biraz böyle uyarılar, hep o ağız açıklıkları ile ilgili uyarılar olabilir. Yani insanlara karşı e, tepki vermeden de onları m, dinleyip, ama dinlemek ağır gelebilir burada. Öyle bir şey de var. Sanki insanların akıl vermelerini dinlemek istemiyorsunuz. Çünkü e, yani iyilik yaptıklarını düşünüp de sizi daha çok rahatsız ettiklerini hissediyorsunuz. E, bununla ilgili de m, dinleyip, saygı duyup, e, aa, evet onu da bir düşüneyim diye düşünebilirsiniz. Yani e, belki sizinle ilgili size ters gelen bir şeydir ama haklılık payı da şöyle olabilir. Yani kişi sizin iyiliğinizi düşünüyorsa dinleyin. Ama size hep zarar vermişse e, yani eminim ki hemen de engelliyor olabilirsiniz. <laughs> Tüm sosyal medya e, kullandığınız ne varsa e, eminim telefonunuzda bir sürü engellenmiş numara vardır. Mes- e, işte mesaj yoluyla ya da bir şekilde size ulaşamayan insanlar vardır. Çünkü bazen insanların e, laftan anlamayan insanların olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bazı insanlara yedi sekiz seneni verirsin, on seneni verirsin ama hala o kafası değişmiyorsa yani hadi güle güle o kapıyı gösterirsin. İlla ki bu hayat arkadaşın ya da evdekilerden bahsetmiyorum hayatına. Sana zarar veren güya arkadaşlık adı altındaki şeylerden bahsediyorum. Bir, biraz burada şunu tavsiye edeceğim fincanın enerjisinden. Akıllı olmanız, şöyle aklınızı, hani herkesin zekası vardır ama Aklını kullanmak ayrı bir şeydir. Burada fevri davranmadan insanlara lütfen böyle yerinde tepkiler verin. Bir hafta önce size birilerinden laf, birilerinin yanında laf sokulmuşsa biraz bekleyin. Bir hafta sonra yeri ve zamanı gelince o insan size ihtiyaç duyduğu zaman ben işte şu, mesela birisi sana şey demiştir topluluk içerisinde. Sen onu bilmezsin. Sonra bir hafta sonra sana ihtiyaç duyar. Arar der ki e, şunu yapabilir misin, biliyorsun değil mi sen zaten? Yo ben bilmiyorum, hani bilmezsin demiştin ya gibi lafınızı o zaman e, ama düşmanlıktan, tepki almaktan korkuyorsan da onu da sen bilirsin. Çünkü biraz burada sabır gerektiriyor. Biraz fevrilikler var. Biraz böyle şey enerjileri hissettim. İnsanların böyle sana sürekli üzerine üzerine ge- geliyorlar enerjisi var burada. E, onu da söylemek istiyorum. Daha güçlü olduğunu hissedeceksin. Sanki burada netlik var. Daha net olacaksın. Daha kararlı. Burada e, çekim yasasını çok iyi aktifleştirmişsin hayatında. Yani olumlu düşünerek, <clears throat> olumlu düşünerek de düşüncelerini çekiyorsun. E, mesela günlük hayatında olumsuz düşündüğün şeyler de sonra başına geliyorsa, ya ben zaten bunu biliyordum, söylemiştim de diyorsan bil ki senin enerjin çok yüksek. E, bunu kullanabilirsin. Enerjinin yüksek olduğunu fark ettiğin an hep güzel şeyler iste. Hep olumlu şeyler iste. Böyle hayatında neye ihtiyacın varsa bolluk, bereket, para, aşk, insanlık, arkadaş, güzel komşu, hayırlı bir e, iş arkadaşı, e, işte iyi bir patron, iyi bir iş yeri. Bunların hep güzel taraflarını iste. Hepsi zaten çekim yasası, Yaradan'ın izin verdiği ölçüde direkt seni gelip bulacaktır yani. Hmm. Burada çok zeki biri çıkacak karşına. Bu kadar kafası büyük ki. <laughs> Kafası o kadar büyük ki dört, yani neredeyse bir insan, dört insanı toplasam falan o kadar zeki olabilir anca. Ee, çok yardımcı olacak bir, iki, üç, beş kişi var. Belki de daha fazla. Bir topluluk sana çok destek olacak, çok yardımcı olacak. Hmm, bu belki yeni bir oluşumun içine giriyor olabilirsin burada. Ee, çünkü hafta şey bakıyoruz, haftalık on dokuz yirmi beş diye niyetlendik. Ee, dediğim gibi burada hep sabır, his olarak kalbime hep sabredin, sabredin, sabredin diye kelime bu kelime geçiyor sadece sabır. Sabırdan taş olduk Esma Hanım dediğinizi duyar gibiyim ama bu, bu hafta için lütfen fevri olmayın demek istiyorum. Ee, ondan dolayı. Ee, bol bol böyle inancınıza göre esmalar çekin ama böyle hakikaten size iyi gelen esmayı çekin. Mesela araştırın, celal esmalar çekilmez. Yani e, mesela ya kahhar çekemezsin. Dua içinde bir kere kullanabilirsin ama onu da kullanmam. Yani Yaradanım sana te- teslim ettiğim dediğim zamanlarda <laughs> olabilir. Canını çok acıtan insanlarla ilgili ama kendi isim esmanızı mutlaka buldurun. Günlük, günlük sayı olarak da Google'dan da bakabilirsiniz. Bunu yaparsanız bedeninizde size bugüne kadar hayatınıza engel olan bütün blokajların yavaş yavaş kalktığını görürsünüz.
Evet, yine ortadaki cadıya geldik. Biraz S harfi var, ona bir bakayım. İnsanlara yaptığınız iyiliklerin karşılığını alma vakti gelmiş. Şöyle ki, e, karşılıksız yaptığınız, o insanların hayatlarında acı çeken insanlara e, karşılıksız verdiğiniz, yaptığınız yardımlar e, gelip sizi bulacak görünüyor. Onu da söyleyeyim. Yani burada ben şuna şu iyiliği yapmıştım, işte o kıymet bilmedi diye düşünmeyin. Onun karşılığı geliyor size. Bu da büyük ihtimalle bolluk, bereketle ve iyi dostluklar. Yani çünkü o beş kişi, altı kişi ya da kaç kişi geliyorsa hayatınıza yeni oluşumlarda o insanların size çok destek olduğunu, maneviyatta da destek olduğunu dualarıyla göreceksiniz. Çünkü hiç tanımadığın birini bir yerde bir iyilik yaparsın. O günlerce sana dua eder, tamam mı? İyilik derken ben illa çok şey yapın anlamında söylemiyorum. Çok ufak bir şeyden bahsediyorum. Yıllarca onun duası hep aklında, aklındadır, dua eder ve sen bir yerden sana bir huzur gelir. Onun duasıdır, biliyor musun? Ee, mesela ben çok önceleri, kaç yıl önce ders aldığım hocama mesela üç yıldır falan dua ederim aklıma geldikçe. Hocam ayağına taş değmesin derim. Ee, o ömür boyu böyle etrafında mutluluk, huzur enerjisi olsun. Hep iyi insanlarla. Yani aldığım dersteki hocamın haberi bile yok bu duadan belki, anladınız mı? Çünkü o kadar güzel şeyler öğretmişti ki, yani her hocama da aynı duayı ediyorum da hani örnek veriyorum, kaç yıl önceye örnek verdim, anladın mı? Burada o yüzden mutlaka görmediğimiz duaların da karşılığını aldığımızı düşünerek yaşamdan e, böyle bolluğun aktığını da gör, görmeden de bilin. Yani evet, bir bolluk akıyor, şükürler olsun, bunu bilin yani. Ee, burada zihninizi kemiren bir e, enerji var. Ona onu söyleyeyim şurada. Mesela böyle tam böyle çok iyi hissediyorsunuz kendinizi. Çok övgüler alacaksınız, onu söyleyeyim burada. Başardıklarınız görünüyor. Burada başarı var. Ee, övgüler aldığınız, alacağınız görünüyor. Çok övüleceğiniz, çok destek göreceğiniz. Böyle sanki birkaç kişi sizin hayatınızda sizin için çalışacakmış. Böyle şaşıracaksınız. Burada şaşırma enerjisi de var. İnsanlar sanki sizin için koştur koştur bir şeyler taşıyacak, bir şeyler getirecek, bir şeyler yapacak. Ve siz bu, bununla birlikte evet iyi insanların varlığına da inanmış olacaksınız. Ee, öyle görünüyor. Tam böyle geçmişe bakacakken, geçmiş sizi çekecekken, e, gelecekle ilgili de korkunuz varsa anda kalmayı öğretecekler size. Yani şu an ne yapıyorum? Şu an oturuyorum. Şu an konuşuyorum. Bu muhteşem bir şey. Bu anın tadını. Sonra biraz sonra olacaklara enerji yollamamak için. Biraz sonra ne olacak acaba diye enerjiyi yollamamayı öğretecek size karşılaştığınız insanların iyilikleri.
E, aşka kalbinizi kapatabilir misiniz gibi geldi. Yani evet, aşk size doğru geliyor olabilir. Belki hayatınızdaki insanla çok mutlusunuzdur ya da bekarsınızdır, işte aşk geliyordur size. Ama sanki biraz kapatacakmışsınız gibi bir karar almışsınız. İşte ben aşka kapattım kendimi, istemiyorum. İşte en mükemmeli de gelse istemiyorum diye bir böyle, böyle bir cümle kurmayın. E, o hayrıma olursa olsun diye. E, tamam olursa olur, olmazsa olmaz diye cümle kurun. <laughs> Çünkü burada da çekim yasası gereği aktif olmuş olur enerji. Çünkü geleceği varsa da geri giderse eyvah sonra yine üzülürsünüz diye bunu da uyarmış olayım <laughs> lütfen. E, biraz daha bakmak istiyorum. Hani şey gibi burada hmm, hayatınızdaki erkek figürlerden çok destek alamayabilirsiniz. Daha çok böyle kadınlardan destek alabilirsiniz gibi. Burada babaları, eşleri, kardeşleri, oğulları tenzih ediyorum ama biraz öyle görünüyor. Yapacak bir şey yok. Bunun da blokajını çözün. Yani ben herkesten almaya açığım. Yardım almaya izinliyim. Yardım almaya izin veriyorum ya. Hep böyle tek başıma kendim yaparım modundan çıkın. Yardım almaya izinliyim. Ben, bana herkes yardım eder. Ben bolluk bereketin ta kendisiyim. Çok şanslıyım. Ben bir para mıknatısıyım. beş iki sıfır, yedi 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 mucizelere açığım gibi bunları yapın. Yani bununla birçok insan dalga geçiyor olabilir ama e, eminim onların da ihtiyacı vardır. <laughs> Eleştiren mutlaka yapar. Onu da söyleyeyim. Hayatta zaten evrende birçok şeyin sayıyla, rakamlarla bağlantısı var, görürsünüz. Yani iyice o bilimin ya da ilimin neyse içine girdiğiniz zaman e, görebilirsiniz. Azıcık ucundan da bakabilirsiniz. Güzel bir enerjisi var. İşte dünyanın mesela şey, e, yaratıl, dünyanın yaratıldığı gün sayısından tutun da işte yani yaşımızdan, işte günlük saatten, anladınız mı? Saatlerin, rakamların, sayıların anlamı o yüzden var yani. Daha girmeyelim de o kısma hiç. Evet. Ayağınıza biraz dikkat edin. Sanki böyle ayak bir yerlere gitmek istemiyorsunuz ya, ayakkabı ayağınızı vuruyormuş gibi şikayet edebilirsiniz. Ayakkabınıza ya da ayağınıza dikkat edin. Ayak bakımı yapın. Yani ayaklarınızı sevin bence, öyle görünüyor. Çünkü o stres ya da ayakkabıma konfor hissi yüklüyorum deyin. Ayakkabıma konfor hissi yüklüyorum. Ve bakalım biraz beden çekti beni. Alerjik şeylere de dikkat edin. Ee, birdenbire böyle depresyon, birilerinin hadi gel bunu yiyelim, hadi gel şunu yiyelim demelerine çok aldanmayın. Direkt kendi sağlık kaliteniz neyse, hani neye odaklandıysanız, bundan sonra sağlıklı besleneceğime odaklandıysanız net olun. Burada çünkü biraz aldanışlar olabilir. Çevreyle mutlu olacağınızı söylemiştim ya, çevrenizle, arkadaşlarınızla. Biraz ondan dolayı yemeği kaçırabilirsiniz gibi hissettim.
Ee, bir hedefiniz var. Ya ev almak ya da böyle, evet, ev almakla ilgili böyle güzel muhteşem bir enerji var burada. Ona şöyle odaklanın. Ee, çok böyle güzel bir enerjiyle günde bir iki dakika yapın bunu. Sanki gitmişsiniz de işte e, o evin sahibinden ya da emlakçıdan sanki o evi alıyormuşçasına tokalaşın. İşte paran, paranın bankada olduğunu, bankadan bak bankaya işte havale edeceğiniz, göndereceğinizi e, gönderiyorsunuz o parayı, tamam mı, sahibine. Sonra oradan evin içine giriyorsun, koltukları hayal et, mutfağı hayal et, oradan kahve koy, çay koy kendine, odana git, dinlen, duşu gör. İşte hep ayakkabını nereye koyduğunu gör. Wow, ne kadar güzel bir enerjisi var bu evin. Tam benim istediğim, hayallerimin de ötesinde bir evmiş bu. Hayallerimin de ötesinde ev sahibi olmanın gerçek tanımını biliyorum deyin. Tamam mı? Bunlar çok güzel bilgilerdir. Çok özeldir, çok güzel enerjilerdir. Çok güzel bir on dokuz yirmi beş Haziran geçirme, arası Haziran geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.